Ya da arkadaşlar benim ben zıplayacağım. Çok zıplayacağım.
Haydi bakalım.
Göster bakalım ne kadar hızlı zıplıyorsun.
Aferin kızıma benim.
Daha yükseğe zıplayabilirsin. Daha yükseğe, daha yükseğe, daha hızlı Almina, daha hızlı Almina. Aferin sana böyle. Evet, daha önce zıplamayı bilmiyordu Almina. Ayaklarını bile yerden kaldıramıyordu.
Hı hı.
Şimdi bayağı bir yükseğe zıplayabiliyor.
Evet, şimdi artık. Aferin kızıma.
Daha da yükseğe zıplayabilir ama, değil mi? Düştü işte.
Hayır hayır. Hadi devam et sen kızım.
Ya çabucak yoruluyor ama. Çabucak yoruluyor.
Diğer taraflara da geçebilirsin kızım.
Evet, zıplaya zıplaya diğer taraflara da atlayabilirsin.
Evet. Hoppa. Hayır, orada değil.
Hayır, orada değil.
Oradan koşacaksın.
Orada ayaklarına kır. Evet, orada.
Oradan koşacaksın.
Karşıya geç. Karşı.
Buradan şimdi yapacağım.
Nasıl? Dur bakalım. Evet. Ha, yürüyecek.
Kocaman zıp zıpımız var değil mi?
<laughs>
Bütün zıp zıpı Almina'ya kiraladık. yirmi dört saat boyunca zıp zıp bize ait olacak.
yirmi dört saate kalmadan Almina birazdan sıkılır iner zaten.
Olsun. Kapısına kilidi vurup gideriz biz de.
<laughs>
Değil mi kızım?
Başardım buradan da.
Zıp zıpı yirmi dört saat kiraladık değil mi kızım?
Hadi zıpla bakalım.
Evet.
Ne kadar dayanabileceksin buna?
Haydi bakalım.
On dakika.
on dakika mı?
Evet.
yirmi dört saate biz boşa kapatmışız. Yani on dakika diyor. Hadi bir on dakika da bizden olsun. yirmi dakika olabilirmiş aslında.
Hmm, boşuna mı aldık yoksa?
Daha hızlı. Evet, biraz öyle oluyor. Daha hızlı. Hadi hadi, daha yüksek, daha yüksek, daha yüksek. Ayaklarını kaldır yukarı. <laughs> Tamam, oldu babası. Bu, bu bunu beceremiyor. on dakika bence yeterli.
Hayır, beş dakika.
Ne oldu?
Hadi biz o zaman geri kalan saatlerimizi devam edelim.
beşe mi düştü?
Sen bize bir hoşça kal de.
Hoşça kal. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Almina düşmeye devam ediyor arkadaşlar.
Evet, hoşça kalın.
Almina düşe dursun, biz gidiyoruz.